Herkese merhaba, basketbol kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Koç. Bugünkü basketbol eğitim videosu sizlere stop jump shot nasıl yapılır, nasıl etkileyici stop jump shot yaparız onu göstereceğim. Tekrar merhaba basketbol severler. Bugünkü eğitim videosunda sizlere nasıl etkileyici stop jump shot yapacağız onu göstereceğiz. Evet, hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz basketbolda turnike nasıl önemliyse stop jump shot da biliyorsunuz o da çok önemli. Bunu da iyi yapmak gerekir. Nasıl yapmalıyız? Nasıl etkili stop jump shot yapılır? Şimdi bu videoda onu göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten bu videodan sonra gelişiminizi, stop jump shot attıktan sonra gelişiminizi göreceksiniz. Evet, şimdi öncelikle daha önceki videolarımda söylemiştim. Stoplar, basketbolda stoplar nasıldı? Tek zamanlı stop yapmıştık. Aynı zamanda çift zamanlı stop neydi? Yere inerken önce bir ayak sonra diğer ayak iniyordu. Bu da çift zamanlı stop demiştik. Bunu da çift zamanlı stop olarak söylemiştik. Stopları öğrendik. Şimdi stop jump shot nedir? Nasıl yapılır? Stop jump shot, pardon. Çembere şut attığımız zaman önce stop yapıp adından da anlaşılacağı gibi sonra jump, sıçrayıp sonra potaya şut atmak. Yani İngilizce'de stop jump shot. Türkçe'de durarak, sıçrayarak basket atmak. Yani anlamı bu. En başta basketbolculara turnikeden sonra öğretilen ikinci harekette stop jump shot'tır. Biliyorsunuz daha sonra fake'ler gelir, pas fake'leri, ondan sonra jab step'ler. O yüzden stop jump shot'ı gösterelim. Stop jump shot genellikle tek zamanlı stop'la yapılır. Driblingle geliyoruz. Sağ taraftan göstereyim. Yakından göstereceğim. Üçlükten atmıyorum. Kameranın açısı da böyle uygun olduğu için. Sağ turnike, pardon, sağ dribling geliyorum. Geldikten sonra potaya istediğimiz mesafeden nereden atmak istiyorsak orada sıçrayıp hafif öne doğru tek zamanlı stop yapıp, yani aynı anda aynı zamanda iki ayağımın da yere değmesiyle beraber sağlam stop yapıp, çok önemli. Sağlam stop yaptıktan sonra şutumuzun girme olanağı daha yükseliyor. Ve stop yaptıktan sonra nasıl şut atıyorduk? Karnımızdan, göbeğimizden topu çıkartıp en yukarıki şekilde yukarıda topu sağ elle atıyorsak sol el destekleyici el panyaya gönderiyoruz. Yalnız şu anda stop yaptık. Jump yani sıçramak ve sıçradıktan sonra en üst seviyede topu bırakıyoruz. Stop, jump shot, yani stop yaptım, sıçradım ve attım. Tekrar göstereyim. Geldim. Stop, jump shot.
Bu tabii çok tekrarlanabilecek bir şey. Devamlı tekrarlamanız lazım. Devamlı, devamlı. Tabii şut antrenmanların yerleri de var. Onları da yapmanız gerekiyor farklı yerlerde. O yüzden stop jump shot dediğim gibi klasik olarak geldik sağ elle. Tek zamanlı stop, sıçradım ve şutumu atıyorum. Stop jump shot'ta önemli olan çok iyi bir stop yapmak, her zaman şut antrenmanlarında olduğu gibi dizler hafif kırık, gene karnımızdan çıkartıp sıçrıyoruz. Sıçradıktan sonra en üst noktada topu bırakıp ileri doğru atıyoruz. Şimdi de sol elle göstereyim bu taraftan. Daha rahat görün diye. Geldim. Dribbling yapıyorum. Stop yaptım. Tek zamanlı jump ve shot. Stop jump shot. Tabii bunun farklı harika antrenmanları da var. Gelip yön değiştirip öyle de yapabilirsiniz. Mesela geleyim. Önden yön değiştirme. Geldik. Hemen sola dribbling, stop, jump shot. Yani stop yapıp normal klasik olarak sıçrayıp atıyorsunuz. Bunu sahanın yerinde daha birkaç yerinden deneyelim. Tekrar geldik. Bu sefer çift zamanlı stop yapalım. Sağ sol stop jump shot yaptım ve basketi atıyorum. Bu çift zamanlı oldu. Bir de buradan tek zamanlı yapalım beraber. Çok fazla videoyu uzatmayacağım tekrar. Geldik. Sol sağ, bu sefer çift zamanlı stop jump shot atıyorum. Yani mümkün olduğu kadar dediğim gibi stop güzel olacak. Stop çok iyi olacak. Sıçrıyoruz. Sıçramamızın en yüksek noktasında topu çembere bırakıyoruz. Geldik. Tek zamanlı stop, jump ve shot. Bunu mutlaka potanın her yerinden uygulayın. Geldik. Çift zamanlı yapalım. Sol sağ stop jump shot atıyoruz. Gidiyor. Dediğimiz gibi bir önceki videoda stoplar tek zamanlı stop, çift zamanlı stop. Bunları mutlaka kendinizde bireysel olarak ya da takım halinde oyuncularınızı mutlaka çalıştırmanız lazım. Çünkü en başta yapılan iyi stoptan sonra şutların girme olanları çok daha yüksek oluyor. Stop antrenmanından sonra şut antrenmanı mutlaka yapılması gerekiyor. Deneyin, farkını siz de göreceksiniz. Birkaç tane daha yapayım. Geldik bu sefer bacak arası yapalım. Önden yön değiştirme. Tek zamanlı stop, jump shot atıyoruz. Normal sıçrayarak basket atmak, başka bir şey yok. Geldik sağ sol çift zamanlı atıyorum. Buradan geldik tek zamanlı stop jump shot atıyorum.
Basketbolda stop jump shot budur arkadaşlar. Sıçradık güzelce, indik yere. Tek zamanlı stop yaptık. Güzel. Destekli ayaklarımız dizlerimizden kırık. Top elde. Aynı şut mekaniğini uyguluyoruz. Yukarı doğru çektik, çektik, sıçradık. En yüksek noktada artık topu ileri doğru bilek düşerek bırakıyoruz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoların altına da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü yorumlarınızı değerlendirip istediğiniz bir basketbol drill'i varsa, özellikle bireysel antrenman yani personal training, lütfen bana yazın. Ben de boş zamanlarımda bunları değerlendirip videolarını çekmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çünkü kanalım siz basketbol severlerle beraber yürüyecek. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.